Bugün Devlet Başkanı kırk altıncı Singapur konferansında sözünü savaşları durdurmak yerine önlememiz lazım cümlesiyle başladı. Kasym-Zhomart Tokayev anlaşmazlıkların barışçıl çözümüne yönelik hiçbir hizmetin, etkin işleyen çok taraflı işbirliği sisteminin yerini alamayacağını belirtti. Ayrıca Devlet Başkanı Birleşik Milletler Teşkilatı'ndan başlayarak çok yönlü kurumların otoritesini yenilemek gerektiğini önerdi. Teşkilat Konseyi'ndeki orta güçlerin ve tüm gelişmekte olan ülkelerin sesinin güçlendirilmesi ve net bir şekilde duyulması gerektiğini vurguladı. Küresel güvenlik mimarisinin yavaşça çöktüğü ve önlem alma zamanının geldiği apaçık ortadadır. Onun delili olarak geçen yıl küresel askeri harcamaların iki nokta iki trilyon dolar gibi rekor bir seviyeye yükseldiğini gösterebiliriz. Bu da yeni bir silahlanma yarışına yol açıyor. Tüm çabalara rağmen insanlık yeni askeri çatışmaların kurbanı oluyor. Kazakistan sorumlu diplomasinin ilke ve değerlerine sıkı sıkıya bağlı, adil bir devlet inşa etme yolunu izleyen bir ülkedir. Kasym-Zhomart Tokayev, Singapur'un Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği çerçevesinde önerdiği kesişen arkadaş çevreleri kavramının Orta Asya içinde uygunluğunu belirtti. Çünkü bu bölge ilgili tüm taraflarla çalışmaya hazırdır. Bu oluşturulan C beş Plus işbirliği formatından açıkça görülmektedir. Bu arada Yusuf İshak Enstitüsü tarafından bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana düzenlenen Singapur konferanslarının akademik çevrelere, siyaset bilimcilere ve diplomatlara devlet başkanlarının ve önde gelen dünya siyasetçilerinin tutumlarını ilk elden duymaları için eşsiz bir fırsat sağladığını belirtmek gerekir.